Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Sıcak olunca da ne oluyorsa yani.
Hayır, bir dakika.
YouTube'a koymayacağım diyorsun ama harbiden mi?
Koyacağım. Evet. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle ve cumartesi günümü paylaşacağım. İçinde okul... Arkadaşlar. İçinde okul tanıtımı da var. Hocaların okulla ilgili görüşleri de var. Orçun yapma. Günü 6 Nisan. Okuldayız. Kurstayız. Kurstayız. Kaç kişiyiz? 3. Arkadaşlar 6 kişi gelmiş kursa. 17 kişi 6 Nisan kurs yapılırsa gelirim diye oy vermiş ve gelmemiş. Neredesiniz o gelmeyenler?
Yorumlar kısmında buluşalım.
<laughs> Yorumlar kısmı. Üstü açık arabam eksik. Evet. Güneş.
Numara
Peki güneş olduğunda görme yetini feda mı ediyorsun?
Hı? Koyma videoyu oraya, tamam.
Koyayım mı?
Koyma.
Koyacağım ama geldim. Dağılamadım. Şuraya bir kafa lazım. Gelin gelin. Tamam, teşekkürler.
Evet, buyurun.
Hep ışık görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Artık şeye geçtim. Telefon kamerasına geçtim. Bugün okul turu yapacağız. Eğlenceli olur. Okulumu merak ediyorsunuzdur belki diye düşünüyorum. Etmiyor da olabilirsiniz ama ben okulumu göstermek istiyorum. Çünkü okulum gayet güzel. Buradan Yıldız Parkı'na giriyorsunuz. Çok ilgimi çekiyor. Bakar mısınız? Yani çok bir sürü şeye benzetebilirim o ağacı. Abiyi de çok seviyorum. Her sabah selamlaşırız. Merhaba merhaba. Okulun bahçesi. Bunu biz boyamıştık bu arada. Havin'le ben boyamıştım. Hafta sonu olduğu için burada başka insanlar balık tutabiliyor. Okulla ilişkisi olan insanlar tutabiliyor değil mi? Herkes gelip tutamıyor. Burası bizim elektrik elektronik atölyemiz. İşte kış bahçesi için yaptığımız bitki ekimleri. Bu martının burada ne işi var peki? Kim soktu bunu buraya? <laughs> Dün burada işte mangal partimiz vardı.
Geliyor geliyor, adam geliyor.
İftar yaptık. Tamam. Keyifli. Hocalarımız Mustafa Hoca ve Arkın Hoca.
Bu okulda sevdiğim en iyi şey,
Şöyle yaklaşayım, sesiniz gelsin.
bu okulda sevdiğim en iyi şey öğrencileri. Özellikle 12'ler.
12'ler.
Evet, gelmiş.
Ben 12 olduğum için demiyorsunuz değil mi hocam?
Yok canım, genel konuşuyorum. 12, 7 ilk öğrencileri, ilk göz ağrıları, çok çalışkanlar,
Hem ilk öğrenci.
He?
efendiler.
Mustafa Hocam, siz neyi çok seviyorsunuz bu okul?
Buyur canım. Ben vallahi açık söyleyeyim, öğrencileri seviyorum.
<laughs>
Klasik diye söylemiyorum. Vallahi samimi söylüyorum. Yani öğrenciler
En tembelinden Alal Dezbe seviyorum ya.
En tembel.
Fark etmez.
<laughs> Tembellik sırasında beni kaçıncı sıraya koyuyorsunuz?
<laughs> Başka bir adam. Tembellik sırasında onu bakamam.
son sıralardasın.
<laughs> O da.
Son sıralarda kes.
Çok tembelim yani. Ha.
Tembelsin evet ama kafa basıyor.
Teşekkür.
Orta tembel diyelim ya.
<laughs> Orada yarı iletken.
Orta dünyanın.
Evet.
Derslere geldi, 3 derse gelmedi bende.
Ya devamlılığı biraz zor.
Ha.
Süreklilik önemli.
Evet hocam, kesinlikle. Akıllı ev. Burada işte bunun olayı da şey, yüzünüzü tanıyıp açılıyor kapısı. LCC motor. Bunu kurcalıyorlar sıkıldıkça artık. Çocukların tek eğlencesi bu. Kabuğu. Şu şasesiydi. Bunu tabii söktüler yeni sezon için. Bu da benim imzam.
Bu kabuk için çok uğraşmıştık. Heh, tam dur bir dakika, evet gördüm. Elektrikli araç. Bu bizim takımımız. Görünüyor mu? Akülü araba bayağı keyifli bu arada. Ben binebiliyorum. Şu dut ağacı. Orada dutlar olunca ben şu akıllı evin üstüne çıkıyorum. Şuradaki dutları topluyorum. Bayağı keyifli oluyor.
Like atıp abone olmayı unutmayın.